Biz içerideyiz, ben değil.
Ona söyler misiniz bana söylediğinizi? Onlara söyleyin.
Abla, içeri geç abla. Geçer misiniz içeri bayan?
Onlara söyleyin.
Taş kaşar. Seni.
Yapan şahıs bunlar arkadaşlar. Yapan bunlar 3 günden bu yana. Bunlar yapan 3 günden bu yana rahat vermiyorlar. Bütün sosyal medya duysun. Magazine de gündem olsun. Bizzat bunlar kıyamet kopuyor. 3 gündür şikayetçiyim. 3 gün sonra benim başıma gelen bunlar. Beni bu dükkanda sığdırmadılar.